Merhaba, ben Efe Kökçü. Tam bir yıl önce güneş enerji sisteminin kurulumunu tamamladığımız Ertuğrul Görgülü Bey'in evine ziyarete geldik. Sizlerle bu evin bir yıllık üretim performansını paylaşarak hem de sizden gelen sıkça sorulan sorulara cevap vermek istiyoruz. Bu evde otuz adet dört yüz altmış beş watt panellerle toplam on dört kilowatt peaklik bir sistem gücü kurduk. Bu da yaklaşık çatıda altmış beş yetmiş metrekare alan kaplıyor. Böyle bir sistemle tüm yıl boyunca İstanbul lokasyonunda on beş bin altı yüz kilowatt saat enerji üretimi elde ediyoruz.
Merhaba, öncelik adım Ertuğrul Görgülü, iş insanıyım. Bana arkadaşlar Pronet'i niye tercih ettiğimi, neden elektrik paneli koyduğumu sordu. Öncelikle bizim evimizin giderinin yüzde otuz otuz beşi elektrik sarfiyatı, yani maliyeti. Öncelikle bunu fırlamak adına yaptık. Pronet'i niye tercih ettik? Pronet senelerdir bildiğimiz, tanıdığımız, aşina olduğumuz bir marka. Zaten evimizde güvenlik sistemi olarak kullanıyorduk. Güneş paneli işinde de olduklarını duyunca tereddüt etmeden dedik yapabilirsiniz. İzin alma sürecinden, imalatın titizliğinden, kalitesinden hiç ödün vermeden işimizi dedikleri tarihte, dedikleri zamanda bitirdiler. Tüm eşimize, dostumuza da tavsiye ediyoruz.
yirmi beş otuz yıl boyunca çatıda elektrik üretmesini beklediğimiz böyle bir sistem için mutlaka teknik altyapısı güçlü, yaygın servis ağına sahip güvenilir bir firmayla çalışmanızı tavsiye ederiz. Biz buradayız. Enerjinizi güneşten almak için tüm süreci sizin adınıza yönetiyoruz. Görüşmek üzere.